Günaydınlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar sayesinde.
Ani bir kararla.
Aynen. Ani bir karar. Çok ani bir karar.
<laughs>
Antalya'da görüşürüz.
Abi.
Şimdi hava mükemmel ya.
İşte bu evet.
Sanki yazdayız değil mi? Yaz ayında gibiyiz. Bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hop.
Şubat'ın ikisi. Antalya'da yaz havası değil mi bu?
Evet. Gerçi Antalya genel olarak sıcak ama Ocak ayında da yani Ocak, Şubat aylarında da hep böyle güneşli olması bir tık korkutsa da ama
Zaten yazın nemliyken sana dokunuyor. Senin için bu havalar.
yazın ben Antalya'da duramam.
Sana bu havalar.
Evet. Astım hastasıyım. O yüzden duramıyorum. Ama şu an var ya arkadaşlar, tam piknik havası var. Çıkın çıkın gelin buralara ya.
Zaten kalabalığa baksana.
Neredeyiz şimdi biz? Antalya Konyaaltı.
Evet.
Evet, Atatürk Parkı'na doğru yürüyoruz.
Yürüyoruz. Evet.
Biraz fazla yediğimiz için, hava da güzel olduğu için yürüyüş yapalım dedik.
Evet, biraz kahvaltıyı abarttık.
Yürüyüşümüz on on beş dakika sürer. Yine çok yürümeyeceğiz ama olsun. Olduğu kadar.
Bir, bir yarım saat yürürüz ya. Yediklerimizin yüzde ellisini yaksak yeter değil mi?
Onları o kadarını yakalım.
Aa, yürüme gidiyor. Düşer mi sen?
Hani bakayım.
Yemek molası verdik. Doyuyor da tavuk yiyeceğiz arkadaşlar.
Üzerine döküyorum bu kremayı.
İstiyorsan bir tane şunu deneyelim sevgilim.